Tamam anneciğim, tamam kuzum. Tamam. Tamam bir tanem. Tamam. Tamam kuzum.
Şimdi bunların üçü birbirine mi bağlı?
Hı.
Hayır, işte kordonlara bağlamış birbirine. Öbürkünü kopartmış annesi.
Anası gece koparmış birisini.
Başka kutuya koyuyorduk aslında.
Çok kanamış. otuz beş senedir kedi bakıyorum ben. Bu da prensesimiz. İşte doğum yapmıştı evvelsi günü. Bir tane doğurmuş. Ben aldım kutudan beraber götürdüm kömürlüğe, orada doğursun diye. Dün de torun dedi, anneanne ben kedi iniklerine bakacağım, seveceğim dedi. Götürdüm onu, bir baktım. Birisini alayım derken hepsi birden geldi elime. Dördü de yapışık birbirine. Belediye geldi, götürdü işte, ayırıp getirecekler.
Barınağımıza yapışık beş tane kedi yavrusu olduğu ihbarı geldi. Yavruları almaya gittiğimizde üç tanesi ölüydü. İki tanesi birbirine kordon bağıyla bağlanmış. Onları şu anda bağlarını kestik, ayırdık. Diğerlerinde kordon boğazlarından sarıldığı için diğerlerini ölü aldık. İki yavrumuzu kurtardık. Şimdi anneleri yerine teslim etmeye gideceğiz.
Siz gittiğinizden beri araya yavrum. Durduğu yerde duramıyor. Hep ayırmışlar ama. Tamam. Abisi getirdi.
Hadi gel. Gel gel gel.
Gel kızım.